Evet, seriye yeni yılda da devam edeceğiz. Full bekliyorum bu videodan da. 2 Aralık Cuma bülteninden 3 maçın net analiziyle karşınızdayız. Her gün saat 4'te buradayız. Videoyu beğenip kanala abone olmanız yeterli. İlk mücadelemizle başlayalım. Al Ahly Ronaldo'lu El Nasır'ı konuk edecek. El Nasır cephesine baktığımızda 11 maçta 10 galibiyet, bir beraberlik alırken mağlubiyetleri yok. 35 gol atıp 7 gol yediler. 31 puanla lider durumdalar. Ahli cephesine baktığımızda ise 11 maçta 6 galibiyet, 4 beraberlik, 1 mağlubiyet alırken 15 gol atıp 8 gol yediler. 22 puanla 4. sıradalar. Maçın önemli notları gelsin, onları konuşalım. Daha sonra beklentimize geçeceğiz. Al Ahly iç sahada 2 puan ortalamasıyla oynuyor. 1.67 gol attılar, 1 gol yediler ortalama. Bu gollerin %44'ü ilk yarıda gelirken %56'sı ise ikinci yarılarda oldu. Al Nassr cephesinde ise deplasmanda 2.60 puan ortalamasıyla oynarken 2.8 gol atıp 0.60 gol yedi. Bunun ortalaması 3'tü ama son mücadelede biz de 2.5 üstünü değerlendirdik. Al Ittihad'la 2-2 berabere kaldılar. Deplasmanlarda %29 ilk yarı, %71 ise ikinci yarılarda ağları sarsan bir El Nasır var. Ben mücadeleden ne bekliyorum? Şimdi baktığımız zaman El Hilal, ki onu da videoda değerlendirmiştik. 11 maçta 9 galibiyet, 2 beraberlikle Al Nassr'ın yanına kadar geldi. Onlar da 29 puanla ikinci sıradalar. Burada Nasır'ın takılmasını bekleyecek. O yüzden burada ben Nasır'ı biraz da ciddi göreceğimizi düşünüyorum. Özellikle orta sahadaki Angelo Borges inanılmaz iyi bir topçu. Yüksek ihtimalle bu sene zaten Al Nassr'dan majör liglere geçiş yapabilir diye düşünüyorum. Al Ahly ise oyunu tutmaya çalışacak. Yani zaten çok az gol yiyen bir Al Ahly var. Stoper tandemi oldukça iyi bir defans hattı, oldukça iyi bir Al Ahly var. Merih Demiral, Ibanez, Dams, bunlar zaten liglerimizden de büyük liglerden de tanıdığımız oyuncular. Baktığımız zaman Roger Ibanez Roma'dan Al Ahly'ye katıldı. Merih'imizi zaten biliyoruz. Dams ise PSV'de ilk 11 oynarken Al Ahly'ye katılan bir oyuncu. O yüzden burada biraz daha Al Nassr'ı durdurmaya çalışacaklarını düşünüyorum. Ama ben ne olursa olsun bu mücadelede Al Nassr'ın 2 gol atacağını düşünüyorum. Al Ahly'nin hücum performansı da fena sayılmadığı için sadece 2 gol almamız yeterli. Yani kazanır, şöyle olur, böyle olur'a gerek yok. Hücum hattında da tehlikeli oyuncuları var Al Ahly'nin. Yani maçın 2-2'si de çıkabilir. Ama bu mücadelede ben Cristiano Ronaldo'la Al Nassr'ın hata yapmayacağını düşünüyorum. Minimum 2 gol atacaklardır. Bu maç özelindeki tek tercih deplasman 1.5 üstü yönünde olacak. Bu ve buna benzer maçlar, günün ikilisi, günün kalesi, canlı tercihler ve en önemlisi en çok hata yapılan yer. Kasa yönetimini birlikte yaptığımız WhatsApp grubumuza gelmek isterseniz sol alt köşedeki 543 417 75 30 numarasından bilgi ve destek alabilirsiniz diyelim. Hadi gelin ikinci maçımıza geçelim. Portekiz'e geldik. Gil Vicente Sporting Lisbon'u ağırlayacak. Öncelikle bir güncel durumlara bakalım. Daha sonrasında burada bir fırsat var, onun detayına geçeceğim. Gil Vicente cephesine baktığımızda 16 maçta 7 galibiyet, 6 beraberlik, 3 mağlubiyet alırken 21 gol atıp 11 gol yedi. 27 puanla 4. sıradalar.
Lisbon cephesine baktığımızda ise lider Porto'nun 5 puan arkasında 16 maçta 13 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet alırken 46 gol atıp 8 gol yediler. 41 puanları var. Önemli notlarımız gelsin. Gil Vicente iç sahada 1.86 puan ortalamasıyla oynuyor. 1.29 gol atıp 0.71 gol yediler. İlk yarılarda %57. Buraya dikkat edelim. İkinci yarılarda ise %43 ağlar sarsıldı. Sporting ise deplasmanlarda 2.75 puan ortalamasıyla oynarken 2.38 gol atıp 0.63 gol yedi. Gol periyotlarında ise eşitlik var, %50-50. Yani goller iki yarıya eşit dağılmış görünüyor. Ben mücadelede ne bekliyorum? Şimdi Gil Vicente oynadığı bütün mücadelelerde iç sahada Tondela'ya yenilmesi haricindeki o bir sürpriz gol atmayı başardı. Rio Ave 2-2, Santa Clara 1-1, Estrela 2-0, Estoril 2-0. Sporting Lisbon'u zaten biliyoruz, bu sene dolu dizgin yoluna devam ediyor. Bu mücadelede biraz da Gil Vicente'nin oyunu kaynaklı ve daha önce oynanan son 5 maça baktığımızda Sporting Lisbon 2-1 iç sahada, Sporting Lisbon Gil Vicente'yi deplasmanda 1-0'la geçmiş, 0-0 bir maçları var. Sporting'in 4 attığı bir maç var ve Sporting'in 3-1 kazandığı bir maç var. Burada biraz daha Gil Vicente'nin oyunu kaynaklı oranlar yukarıda görünüyor. Bu mücadelede benim ana tercihim hem Gil Vicente'nin gol periyotları, hem ilk yarıdan hızlı başlangıçları ve oyunu tutamamaları, hem de Lisbon'un biraz daha önde başlayıp yani biraz daha ön alan presiyle ilk yarıyı oynayacağını düşünüyorum. Burada biraz işi sıkı tutmak isteyeceklerdir diye düşünüyorum. Çünkü deplasmanlarda bazı maçlarda tutuk bir Lisbon görebiliyoruz ama Gil Vicente'nin oyunu kaynaklı bunu burada çok görmeyeceğiz. Gil Vicente de yer yer bu arada Lisbon'un üstüne gidecektir diye düşünüyorum. Yani maçın bazı periyotlarında Gil Vicente'nin daha iyi oynadığı dönemler görebiliriz. Ama bu mücadelede benim ana tercihim, güzel de bir oranı var. İlk yarı 0.5 üstü yönünde olacak. İlk yarıdan ortaya ağlar minimum bir kere sarsılır. Bu mücadelede şöyle bir şey de deneyebilirsiniz. Çok ufak bir meblağla, yani en minimumdaki meblağla. Gil Vicente ilk yarıyı kazanır, ikinci yarı Lisbon çevirir gibi bir senaryoda görebiliriz. Çünkü Gil Vicente'nin de maçta dediğim gibi hani bazı noktalarda oyunun Gil Vicente'ye aktığı, oraya döndüğü anlar olabilir. Ama bu mücadeledeki ana tercihimiz ortaya ilk yarı 0.5 üstü olacak. Şu anda iddaa.com üzerinde 1.30 gibi bir oranı var. Bence gün oranımız için de oldukça kıymetli. Hadi gelin 3. maçımıza geçelim ve oradaki kritik detayları aynı bu şekilde enine boyuna konuşalım. Son mücadelemiz zirvenin en keyifli olduğu İtalya'dan Cagliari Milan'ı ağırlayacak. Öncelikle bir güncel durumlara bakalım. Milan 16 maçta 10 galibiyet, 5 beraberlik, 1 mağlubiyet alırken 27 gol atıp 13 gol yedi. 35 puanla ikinci sırada, Inter'le arasında bir puanlık bir fark var. Semih Kılıçsoylu Cagliari'ye baktığımızda ise 17 maçta 4 galibiyet, 6 beraberlik, 7 mağlubiyet alırken 19 gol atıp 24 gol yediler. 18 puanla 14. sıradalar. Maçın önemli notları gelsin, oraya değinelim. Cagliari iç sahada 1.13 puan ortalamasıyla oynarken 1.25 gol atıp 1.5 gol yedi.
İlk yarı golü periyotları %36, ikinci yarı ise %64. Yani ilk yarıyı tutmaya çalışan bir Cagliari var. Milan ise deplasmanlarda 2.14 puan ortalamasıyla oynuyor. 1.71 gol atıp 0.71 gol yediler. %53 ilk yarı, %47 ise ikinci yarılarda gol sesi duyduk. Şimdi bu önemli notlardan neyi çıkartabiliriz? Cagliari ilk yarı oyunu tutmaya çalışıyor. İkinci yarı daha açık bir futbol oynuyor. Milan ise bir tık ilk yarılara daha efektif başlayıp ikinci yarılarda bazen duru anlaşabiliyor. Maçın önemli notlarını böyle yorumlayabiliriz. Ben mücadelede ne bekliyorum? Şimdi baktığımız zaman burada özellikle çizmede inanılmaz bir zirve yarışı var. Inter 36 puan, Milan 35 puan, Napoli 34, Roma 33, Juventus geliyor alttan. İyi bir form yakaladılar. 32 puanları var. Yani ilk 5 her an değişebiliyor. Orada artık yarım puan bile önemli futbol tabirinde. O yüzden ben burada biraz daha Milan'ın baskın oynamasını bekliyorum. Cagliari bunun için uygun bir takım mı? Bence uygun bir takım. Ama Milan'da boşluklar verebiliyor ve Cagliari'nin hücum varyasyonu tamamen büyüklere karşı oynadıkları mücadelelerde geçiş üstüne kurulu. Baktığımız zaman özellikle Juventus mücadelesinde attıkları gol, Atalanta'ya attıkları gol tamamen geçiş oyunundan. Milan bu geçişlere yer yer izin verebilen bir takım ama sete oturduğu zaman da Milan ayağı hızlı toplarla sonuca gidebiliyor. O yüzden benim bu mücadeledeki ana tercihim bence ideal de bir oranı var. 1.5 üstü yönünde olacak. Maç boyunca 2 gol sesi duyarız. Bu Milan tarafından da gelebilir. Milan'ın 2-0'ı da yanımızda bulunsun. Geçişten Cagliari'nin bir golü de yanımızda bulunsun. Cuma günü zaten hedef oranımız cumartesi pazara göre bir tık daha düşük olduğu için burası bizim için kıymetli olabilir. Mücadeledeki ana tercihim 1.5 üstü yönünde olacak. Buna alternatif ne değerlendirilebilir? Milan 2-0 öne geçti. 2-3 golde kalabilir maç. Belki Cagliari attı 2-1 bitti gibi. 2-3 gol değerlendirilebilir. İlk yarıda bir gol duyabiliriz. Bu değerlendirilebilir ama benim maç özelindeki ana ve tek tercihim 1.5 üstü yönünde olacak. Ben bu şekilde kuponumu ekleyeceğim. Bu şekilde değerlendireceğim. Değerlendireceğim demişken ben bütün bahislerimi iddaa.com üzerinde değerlendiriyorum. Gruplara da paylaşımları iddaa.com üzerinden yapıyorum. Ben bunları yaparken iddaa.com'da 303 852 numaralı Gözde Göl bayisine kayıtlıyım. Bir WhatsApp alternatif olarak bir Telegram grubumuz var. Oraya da gelmek isteyenler iddaa.com üzerindeki bayisini 303 852 numaralı Gözde Göl bayisine taşıyıp bize bir ekran görüntüsü atabilir. Daha sonrasında biz kontrollerimizi yapıp Telegram grubuna ekliyoruz. Telegram'da WhatsApp gibi orada da canlı tercihlerimiz oluyor, maç önü tercihlerimiz oluyor. Katılmak isteyenler dediğim gibi ekran görüntüsüyle bizlere ulaşabilir diyelim. Hadi gelin fırsatların yeri canlı tahtasına geçelim. Canlı tahtamıza baktığımızda iki mücadelemiz var. Wijnaldum'un çok formda olduğu Al İttifak Al Akhdud mücadelesinde Al İttifak'ın golünü takip edeceğiz. Toulouse Lens mücadelesinde ise Lens'in golünü takip edeceğiz. Erken gelen gollerde ev sahibi 1.5 ve deplasman 1.5 tandeminde yapabiliriz diye söyleyeyim. Her gün saat 4'te buradayız. Videoyu beğenip kanala abone olmanız yeterli. WhatsApp ve Telegram bilgilendirmelerini zaten yapmıştım. Gelmek isteyen, bilgi almak isteyenler iki grup içinde sol alt köşedeki 0543 417 75 30 numarasından bilgi ve destek alabilir diyelim.
Her gün saat 4'te burada olduğumuz gibi yarın da burada olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Yarın burada tekrar görüşmek üzere. Çok iyi seneleriniz olsun.